Merhaba kıymetli takipçilerimiz, yeniden hoş geldiniz. Son dakika haberleriyle tekrar birlikteyiz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açarak yorum yapmayı unutmayınız. Rusya Taliban'ın planını açıkladı. Rusya Taliban'ın Kabil Havalimanı'nın yönetimi için Türkiye'yi düşündüğünü söyledi. Rusya'nın Afganistan Büyükelçisi Dimitri Zirnov, Kabil Hamid Karzai Uluslararası Havalimanı'nın işletilmesiyle ilgili açıklamalarda bulundu. Soloviev Live isimli YouTube kanalına konuşan Zirnov, Taliban'ın Amerikalıların ayrılışından sonra Kabil Havaalanı'nın teknik kontrolünü Katar'a veya Türkiye'ye devretme ihtimalini araştırdığını söyledi. Zirnov, Taliban'ın Kabil Havalimanı'nı teknik olarak kimin yöneteceğine dair girişimlerde bulunduğunu duydum. Kendilerinin yapamayacağını biliyorlar. Böyle bir deneyimleri yok ve uzman arıyorlar. Bunun için Türkiye ve Katar'ı düşünüyorlar dedi. Afganistan'daki durumu istikrara kavuşturma beklentilerinin büyük ölçüde A B D'ye bağlı olduğunu ifade eden Büyükelçi, Moskova ve Washington'ın Afganistan konusunda işbirliği konusunda hiçbir sorunu yok dedi.